Suud idaresi Efendimiz'e ve sahabelerine ait olan hiçbir eseri bırakmadı. Hepsini darmadağın etti. Ve öyle ki merkatlerine kadar, kabirlerine kadar zulüm etti. Ve öyle ki Efendimiz'den bir eser kalmaması için Muhammed bin Abdülvehhab'ın, ki Osmanlı'nın kendisine mücadele ettiği, İslam'a vurmuş olduğu darbeden dolayı da kendisini cezalandırdığı bu şahıs fikir, ideal, düşünce itibariyle şu anda Suud Krallığı'nın öncüsü ve bu Muhammed bin Abdülvehhab'ın fikriyle Efendimizin sahabelerini tamamen devreden çıkaran, Efendimizin hadislerini de tamamen basite alan ve öyle ki Efendimiz'i yaşayan, sünnet-i seniyeyi yaşayan, İslam ahlakını ihya eden tarikatların da tamamen düşmanlığını yapan bir hüküm, bir fikir, bir idea olarak Suud Krallığı ne yapmıştır? Kendisine kabul etmiştir. İşte Muhammed Alevi el-Maliki rahmetullahi aleyhi Mekke'de göğüs göğüse kalemiyle, nefesiyle, sesiyle ve ilmiyle onlara mücadele etmiş ve başarmıştır. Şu anda da Allah kendilerine uzun ömür versin. Kendisinin oğlu Seyyid Ahmet aynı şekilde devam etmektedir.